Benim gibi oku, tamam mı?
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir gün bir biri bir çocuk dışarı çıkmış.
Öyle göre bak anne.
Dışarı çıkacakmış. Kedisi kucağına atlamış. O da ilk önce bir sevmiş. Sonra demiş ki kedisine ben dışarı çıkıyorum. Usluca evde bekle. Sonra em, em, kedi ama bu sefer de evde beklememiş. Perdeleri tırmalamış. Sonra da her koltukları yırtmış. Sonra da yatağı mahvetmiş, odayı dağıtmış.
Biraz korktum. Yatağımı mahvetmiş.
Ondan sonra ikinci bölüm, yedinci bölüm.
O yap.
Ondan sonra da e, çizmeli kedi gelmiş. Ama kedi de gördüğü için böyle ikisi de göz, göz göze gelmişler. İkisi de meow meow demişler. Ama çizgi, çizmeli kedi ne oluyor ya demiş. Sonra çizmeli kedi bir saraya gitmiş. Ondan sonra ee, saraydan çıktı, çıkmış. Sonra da ee, sonra ee, <laughs> ondan sonra da çizmeli kedi dışarıda gezinmiş. Sonra bakmış bir kuş uçuyor, tepesinde dolanıp duruyor. O da sinirlenmiş, bir patiyi kaldırmış, kuş kaçmış. Ondan sonra bir tekrar patiyi atmış, bu sefer pati gelmiş. O da demiş ki ne yapıyorsun ya?
Ya çok komik, bir daha bölüme gel.
Bir bir. Ya.
Bir daha gel. O bölüme gel. Çok komik.
Sonra bir bir tilki gelip biriye sormuş, saray nerede? O şu yakınlarda bir yerlerde demiş. Hmm, o da hmm yapmış.
Şu. Baktı.
Sonra
Hmm.
Hmm.
Saraya gitmiş ama bu sefer ne olmuş? Bu sefer yanlış saraya gitmiş. Bu sefer de bildiğin şatoya gitmiş. Saray değil şatoymuş orası.
Hmm.
İçeride cadılar dönüyormuş. O da bir an korkmuş, bir tanesini ısırıvermiş. Diğer tüm cadılar toplanmaya başlamış.
Unk.
Ondan sonra
<laughs> Batını.
ondan sonra sonra çizmeli kediyle fare karşılaşmış. Ama çizmeli kedi ıı, tırnak atmamış. Demiş ki acaba şey barışabilir miyiz demiş, barışmışlar.
Hmm. Ben çok komik bir şey söyleyeceğim. En kokulu eme tas atıyor.
Sonra
Kokulu da onu muz atıyor. <laughs> Çok komik değil mi?
sonra e, çizmeli kedi gezerken Eymen'le çizmeli kedi Kukili'yi görmüşler. Kukili'ye taş atmışlar çünkü canımız <laughs> yemek istemiş. Taş! Bam! Demişler ne yapıyorsunuz ya? Taş atıyoruz, sen de muz atsın demiş. Muz atmaya başlamış, başlamış, başlamış. Sonra hep Eymen çizmeli kedi hıpır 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 yemeye başlamışlar. <laughs> Sonra
Ana.
hiçbir şey olmamış tabii. Kokili de hesap sormuş onlardan.
Bak. Ayağım.
Sonra iki inatçı keçi karşılaşmış bir köprüde. Sonra tartışmaya başlamışlar. Ondan sonra da
Koktu diyorsun yine.
yine Kukili ile, bu sefer Kukili ile çizmeli kedi karşılaşmışlar. Ee, çizmeli kedinin canı muz istemiş. Kukili'nin orada bir sürü muz varmış. Bir tane taş atmış, o da muz atmış. Hapır hapır kıtır kıtır yemiş. Ne yapıyorsun ya demiş. <laughs> Ondan sonra bir daha taş atmış, bir daha muz atmış. Sonra o da sinirlenmiş, bayağı muz. O da bayağı bir taş muzları hapır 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 hapır. Bu sefer elma ağacına geçmiş. Bir elma, bir elma. Sonra o da sinirlenmiş, bir taş taş elmaları yemeye başlamış tabii.
Sonra muza.
Sonra da bir tane de e, çizmeli kedi kendini top olarak yapmış. E, sonra kendini bir fırlatmış Kukili'ye dön. Kukili yerde. Kukili yerde. <laughs> Kokili'nin ağacını kırmış. Ne yaptın ya benim ağacımı kırdın, en ağacımı demiş. Sonra Kokili muz kabuğuna takılmış. Oy arkada düşmüş. Sonra da çizmeli Eymen de gelmiş. Sonra canımız istemiş. Kokili'ye taş, Kokili'ye taş. Kapıra pıra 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 yemiş. Ondan sonra
Hikaye burada bitmiş.
ya bitmemiş ya. Uzun sürecek bu seferinki. Ee, gelmiş bu sefer Kokili'nin kardeşini görmüşler. Ona bir taş <laughs> ağaçtan düşüvermiş.
Ayıp.
Bir taş daha yine düşüvermiş. Aa, bir koskoca taş atmış Kokili yerde. <laughs> Kokili yerde. Tinky Winky gelmiş. Ne yaptınız ya diye sormuş. Sonra gelmişler bir kendilerini taş atmaya. Kokili'ye taş atmışlar. O da ona muz, muz, elma, elma. İkisi de kapıra pıra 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 yemeye başlamışlar. Sonra Kokili sinirlenmiş. Biliyorsun taş atmaya başlamış. Onlar da elma atmaya başlamışlar. Bu sefer Kokili kapıra pıra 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 yemiş. Onlar sinirlenmiş. Taş atmışlar bu sefer. Bu sefer de çiçek atmışlar. Bir şey atmışlar.
Sonra.
Ondan sonra gelmişler Kokili'ye.
Yani anne bir de nerede?
Al sana temiz çorap getirdim kokla demişler. Sonra Kokili koklamış orada çorabı. İğrenç kokmuş, sonra bir bayılmış. Onlar da <laughs> gülmüş. Sonra ikisi koklamış. Onlar da bayılmışlar. Herkes koklamış bayılmış. Ve hikaye de burada bitmiş. Alkış yok mu?
El salla. Alkışla.